Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır video atmıyordum. Aslında LoL videosu gelecekti ama gelemedi çünkü benim sesim yok. Ben yoksam o video niye olsun? Bugün sizlerle Trox adında bir korku oyunu oynuyoruz. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Hadi oynayalım. Lan var ya ne giriş yaptım ha bak. Şş, İlk çekim dümdüz.
In the aftermath of World War III, Earth lies in ruins. With crops failing, animal extinction complete, and starvation at an all-time high, the world government has passed the Sustainable Meat Act. Human meat is now legal, regulated, rationed, and necessary.
Oha.
This is a new world order.
Durdurabiliyor muyuz?
Families are encouraged to contribute. Remember, survival is our duty.
Has.
This is GSN signing off. Stay strong. Stay obedient.
Üçüncü Dünya Savaşı patlak vermiş. Hayvanlar falan yok oluşta bilmem ne gıda
Ceran'ın borcu. Anladın mı?
İnsan etini legalleştiriyor. İnsan eti yiyebilirsiniz. İlk önceliğiniz hayatta kalmak. Siktir. Oyunun sesi de çokmuş. Ah, ah, evdeyiz. Kapımız açılmıyor. Hani kamerayı niye böyle tercih etmişler bilmiyorum. Emily bu bizim hanım. Bir dakika bir dakika bu. Şimdi az önce kendi çocuğumuz falan değildir diye umut ediyorum. Bak kahve yine var. <laughs> Anladın mı? Öyle bir hayat. Yani birbirimizi yiyoruz ama kahvemiz eksik değil. Dolabı açtık. Family Meat kategori. Aile eti kategorisi diye bir kategorimiz var. Öbürleri gözükmüyor. Bunlarla etkileşime giriyor. Emily ile de etkileşime girebiliyoruz ama burada bir fotoğraf bulunmakta. Şu an biraz etrafı incelemek istiyorum ilk başta. Direkt Hurra Story'yi görmektense. Bizi çünkü serbest bırakmış. Burada İsa motifi tarzı bir şey var. Bu Jake herhalde bizim oğlan. Vay be, bir aile babasıyız ha. İlginç. Genelde böyle küçük çocuk falan oluruz bu tarz oyunlarda. Ya da hani kilitli. Oğlum benim kendi evimde bu odalar nasıl kilitli olabilir? Her yerde de Jesus Christ yani, yeter artık. Yatağımız. Önce Emily ile konuşmam gerekiyor ama ben Jake ile konuşacağım. Bugün benim doğum günüm diyor. Sence teyze Sara hatırlar mı? Evet, biz de diyoruz ki annenle ben bu seçeneği seçmeyeceğim ya. Onun hoşuna gider. Hani ona söyleyeceğiz tarzı bir şey söylüyoruz. Bazen mutlu olduğumda tuhaf hissediyorum. Sanki
O geldiğinde onu özlememişim gibi.
ne demek istiyor ya? O senin özleyeceğini, yani o senin onu özleyeceğini bilir.
Deniyorum baba. Gerçekten özlüyorum ama ne zaman gelir bilmiyorum.
Önemli değil Jack.
Ben buradayım. Yalnız değilsin. Bu gece hiçbir şey hakkında endişelenmeyelim. Sen, ben ve Emily. Özel bir gün. Butcher Emily. Umarım beni öldürmezsin. Evet, kendi kendine bizim anneler de böyledir ya, kendi kendine bir şeyler fısıldar, hayıflanır. Bugün Jake'in doğum günü. Ona odayı vermeliyiz. Zamanı geldi. Emin misin? <laughs> Anahtarları bul yoksa kapıyı yerinde bulamazsın tarzı bir cümle kuruyor. Chill yani. Aa, almamışım. Odayı aç. <laughs> Ben de tuvaleti o oda sandım. Yani diyorum ne kadar saçma. Alright. Böyle bir oda. Çok böyle sürekli melekler, motifler, bir şeyler var ya. Biz çok dini bir aileyiz galiba. Ama burası çocuğun yeni odası falan mı? Ne alaka oğlum yani? Bu yaşına kadar bu çocuk salonda mı yattı? Jake'e surprise yapalım. Allah kahretmesin, o bana yaptı. <laughs> Tamam tamam, hadi gel. Hediyen hazır diyoruz. Senin kendi odan.
Ne, gerçekten mi baba? Benim kendi odam mı? Ha, harika.
Bunu hak ediyorsun evlat, hadi gel bakalım diyoruz. Tamam. Sen eğlencene bak. Ben bir anangille konuşayım. Anangil de bana sürpriz yapacak mı acaba? Aslında bir korkuyla söyledim ama fesat çıktı. Yapacak bir şey yok. Dolaptan eti alır mısın? Alırım yavrum yani. Sen niye almıyorsun acaba? Niye her şeyden böyle tuhaf sesler çıkıyor? Hı? Ha. On the table. Table. Aynen tamam koydum. Koydum Emily. Allah kahretmesin. Emily. Emily ışık söndü Emily. Benim mi bakmam gerekiyor Emily? Ne diyor lan? Niye? Ha. Bir an Windows şeyini gördüm de. Emily niye dona kaldın Emily? Evet abi, ışıklar olmayınca error veriyor. Şey olabilir. Evimize bir baskın yapılıyor olabilir şu an. Emily burada yerinde. Şu an biz şeye gidiyoruz. Yoksa bizim şakacı mı acaba? Şakacı çocuk mu burada? Evladımızı bir kontrol edelim. Aa, ne yapacağımı da söylemiyor. Bir heyecan bastı şu an. Aa, acaba bu ışığı mı götüreceğiz oraya? Olabilir. Dur. Yanlışı koyduk galiba. Çocuğun odasındakini de mi alalım? Oyun demiyor da ha, git lambaları getir diye. Sen diyor bu evin erkeğisin. Sen zaten bunu yapman gerekiyor diyor. 18. yaş günü özelinde çocuğu mu indireceğiz acaba? Ne olacak yani sonunda? Tamam abi, ışığı da taktık. The reveal.
Kendine ve Jake'e yemek koy diyor. Reveal yani ortaya çıkma tarzı bir şey diyor ama ne bizim karıya niye vermiyoruz? Komik kokuyor diyor. Emily de ye tatlım, bu özel. Uyku zamanı doğum günü çocuğu, hadi bakalım. Evet. Şimdi yalnızız. Sadece bu kan izi değildir umarım. Ya biz galiba Sarah'ı öldürmüşüz bu arada. Ben buradan bunu anlıyorum. Her şeyi daha sakin yapardı.
Marco, sana söylemem gereken bir şey var. Uzun zamandır senden sakladığım bir şey.
Öyle yavrum. Nedir?
Sarah'a ne oldu biliyor musun?
Acil bir durum için gittiğini ve aylar sonra geleceğini söyledi.
Sana ne olduğunu biliyorum Marco.
Nasıl bilebilirsin ki?
Çünkü öldüğünde oradaydım.
Ne demek istiyorsun? O ilkti. İlk contribution herhalde, ilk, bilmiyorum. Contribution ne demek? Contribution derken ne demek istiyorsun?
Bu gece yediğimiz et, bu oydu Marco. Senin kardeşin. Başka şansım yoktu. Beni zorladılar.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Keşke yalan söylüyorsaydım. Keşke yaptığım her şeyi geri alabiliyorsaydım ama yapamam. Beni öldürmekle, beni hepimizi öldürmekle tehdit ettiler. Başka şansım yoktu Marco. Silahları vardı.
Bana söylemeliydin. Birlikte savaşabilirdik.
Çok korkmuştum. Seni de öldürecekler sandım.
Ama böyle bir dönemde de böyle sert yaptım yani. Aile dağıtılmaz diyorum. O yüzden diyorum ki anladım, korkuyordun ama bu affedilemez bir şey. Üzgünüm Marco. Beni affetmeyeceğini biliyorum. Asla affetmeyi hak etmiyorum. Ne demem gerekiyor, ne hissetmeliyim bilmiyorum. Belki onları durdurmanın bir yolu vardır. Teşekkür ederim Marco, benden tamamen nefret etmediğin için. Bize yaptıklarından nefret ediyorum. Biz kafayı niye yere vurduk ki? Herhalde midemiz mi bulandı falan mı? Uyuyakaldık abi de. Aa, gündüz olmuş. Anladım. Şu an buradan oyunun finaline doğru gidiyoruz. Benim aklıma şey geldi. Karım bize de bana da kumpas kuracak. Beni de öldürecek. Öyle paranoyak bir adamım. Get in the elevator da gidiyor muyum? Ha, gidiyormuşum. İnsan anlamıyor ki gidip gitmediğini. O kadar yavaş yürüyoruz ki. Bakayım. Gidiyoruz abi. Güzel, gerici olmuş. Storage level'a iniyoruz. Kararını verdin Emre. Şimdi ben kendiminkini vereceğim. Onun gözlerini, kardeşimin gözlerinin içine baktım. Şimdi benimkinin içine bak.
Every contribution has a cost. Arkadaşlar, bu da böyle bir oyun, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiçbir bok olmadı. O yüzden hemen yeni oyuna geçiyoruz.
Ama bu bir başka videonun konusu.